Merhaba. Bugün sizlerle beraber ojeden ebru yapmayı deneyeceğiz. Ebru hepimizin daha öncesinde izlemiş olduğu ya da işte yapmaya istekli olduğu bir çalışma. Ben bunu evimizdeki ojelerden yapacağım. Bunlar için farklı renkte ojelerimi çıkardım. Bir kap suyum var. E, suyu sıcak yapmanızı rica ediyorum. Çünkü e, soğuk olduğu zaman içerisindeki üzerine dökeceğimiz oje çabuk kuruyabiliyor. E, ayrıca ben e, şöyle küçük kağıtlardan kestim, yanıma aldım. Çünkü daha sonrasında bunları çerçeve halinde de getirebiliriz. Yani çerçeveletip de kullanabiliriz. E, ve ayrıca büyük kağıtlar da getirdim. Büyük kağıtların üzerine de deneyebilirsiniz. Bunun için masamı hazırladım öncelikle. Ee, oje biraz sıkıntılı bir malzeme. Bulaştığı an asetonla bile bazı bölgelerden çıkmayabiliyor. Masamı şeffaf kağıtlarla kapladım ve ojeyi dağıtabilmek için kendime böyle çubuklar getirdim. Ee, sizin bu çubuklardan yoksa kürdanları da kullanabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle kullanmak istediğiniz renkleri e, tercih edin. Ben genel itibariyle mor sevdiğim için sanırım ya da kağıt üzerinde daha rahat dağıldığı için. Seçeceğiniz kap sonradan kullanılamayacak. Ona göre tercihlerde bulunun. Çünkü asetonla bile çıkmayabiliyor. Evet, üç farklı rengi denedikten sonra biraz dağıtıyorum. Ve kağıdımı üzerine koyuyorum. Size doğru şimdi kaldıracağım. Evet, bu çalışmamız yaklaşık olarak bir iki saat içerisinde kuruyacak. Şimdi sizinle beraber büyük kağıtlarla deneyelim. Bir tane büyük kağıtla deneyeceğiz. Evet. Ojenin yüzeyde, yani su yüzeyinde dağılması çok keyifli. Yani izlemesi çok keyifli. Ben çok oluşturamasam da siz farklı desenlerde kağıtlar oluşturabilirsiniz. Yani farklı desenler oluşturabilirsiniz.
Eğer su yüzeyinde çabuk kurumuyorsa, ki az önceki kağıdım biraz hızlı kurudu. Şöyle dağıtıp evet. Evet. Biraz bekliyorum ojeyi kağıt suyun yüzeyinden çekip alsın diye. Bunun için kağıdın çok ıslanmamasına dikkat edin. Evet. Süper. Şimdi bu kuruduktan sonra ben bunu daha sonrasında çerçevelettireceğim, çerçeveleyeceğim. E, ayrıyeten sizinle daha sonra çerçeve yapımı da çalışacağız. Hoşça kalın.